Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta sizlere birkaç tane mod göstereceğim. Evet, etraf patladı. Şu arkamda görüyorsunuzdur, uçak gibi bir şey var. Şimdi modlara geçelim arkadaşlar isterseniz. Tabi like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu nasıl düşmüş? Ha. Evet. Flan'ın modu var. Bunlar onunla alakalı. Mr. Crayfish'in gerçek gelecek modu var. Pardon. Teknolojik silahlar var burada. Teknolojik silahlardan bir başlayayım. Yani kısacası günümüzdeki silahlar ve uydurma silahlar var. Mesela bazıları güzel ama gerçekten. Mesela bu neymiş? Lazer tüfeği. Dur şöyle bir canlı alak. Mesela bu. Dünyada yanmayacak bir şey. Tabi bu modla alakalı, şey moduyla. Tech Guns. Evet, gördüğünüz böyle eşyalar da düşebilir oyundayken. AUG gerçek bir silah bu. Evet, bazı efektler var böyle. Demin gördünüzdür, yapamadım. Neyse. Atalım bunu. Şuna bir. Evet, gördünüz böyle efektler falan çıkıyor. Ve ayrıca arkadaşlar şöyle yapınca yani böyle duruyor ama mesela dur, bunun yakınlaştırması var. Şöyle eğilince güzel duruyor baya. Lazer silahı mı ne? Etraf birazcık patladı, kusura bakmayın. Sıfır hak eder. O bu tek at. Bunu denemeyeyim, bu biraz şey. Ha, bu kırmak için arkadaşlar. Galiba. Dur bakayım. Kıramadım ama. Ha, böyle evet. Bir de mining drill var arkadaşlar. Şöyle göstereyim şurada. Zaten böyleyken görüyorsunuz arada siyahlıklar var.
Bir dakika. Ha, evet böyle. Büyük kırıyor. Maden yapmanız için çok kolay arkadaşlar. 9 blokluk bir alan kırıyor neredeyse. Bu da arkadaşlar roket. Bunu mesela bir canlıya şey yapmamız lazım hareket ederken. Sonra vuruyor. Hareket etmeye devam etse de yani. Hızlıca koşmaya devam etse de. Şimdi birazcık daha diğerlerinden göstereyim. Zırhlar falan da ekliyor oyuna bu arada. Mesela sniper bomba atar. Şöyle bir şey. Bu. Sonra mesela bu. Bunu görmemiştim. Buna bir bakarız. Evet, bunlar arkadaşlar. Bu nükleer silahmış. Bir bakalım. Bu pompalı normal. Zombi mi desin? At çağıralım bir tane. Aa, atak helikopter de var. Neyse. Oyuna böyle helikopter falan da bir şeyler ekliyormuş. Bilmiyordum onu ama. Mesela yazık olacak ama. Mesela daha güçlü bir şey. Zombi. Zombi değil de. Evet, zombi. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle şeyler yapabiliyor. Bu da ateş atıyor etrafı. Böyle yakabiliyorsunuz falan. Bunu atabiliyorsunuz. Bir de bunu dene. Oo. Bunun nişan alması güzelmiş arkadaşlar. Vay. Güzelmiş bu da. Bu da iyi yani, bunu gösterdim mi demin hatırlamıyorum çok. Peki bu keser mi? Yok. Bu şey için. Ha evet, bir de sniper tüfeği. Böyle gözüküyor.
Ve evet arkadaşlar. Tank var gördüğünüz gibi. Şimdi Flan'ın moduna geçiyoruz. Bunda uçak falan var, helikopterler. Mesela tank, uçak, şöyle taret gibi şeylerden. Şöyle bir şey. Gemi de var da gemi biraz göstermeye gerek yok. Evet arkadaşlar, böyle oyunda tanklar var. Bir sürü. Mesela galiba şu arkadaşlar şey hatalı, glitchli gösteriyor bunu. Ses efekti de var şimdi. Hayır, gitme gitme, suya gitme. Blokların üstünden geçebilir arkadaşlar. Şöyle yandan göstereyim. Çok güzel bir şey. M'ye basınca burada Shells diye bir bölüm var arkadaşlar. Bölüm var. Şimdi o Shells bölümünde göstereceğim. A, H, dur, H'ydi o. H. Evet, H tank shell. Bu arkadaşlar baya büyük patlatıyor. Bunu şimdi biniyoruz. Shell kısmına koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi F5. Patlattı gördünüz. Yenileme sesi de var tabii ki. Şöyle nişan alan. Böyle arkadaşlar tanklar. Bu da var mesela, Alman tankı galiba. Bir dakika. H tank shell. Evet, burada. M'ye basıyoruz. Burada kısımlar var falan. Bunlar şimdi hayatta kalmadaki şeyler için. Kargo bölümü falan. Yakıt, tamir, silahlar sıkabiliriz. Buradan bunun mermisini alırsak. Denemeyeceğim onu çok. Evet, koydum mu? Yok, koymamışım arkadaşlar. Evet, şöyle. Şöyle şurada tank var, ona sıksak.
Böyle bu da arkadaşlar. Şimdi bir tane de şöyle bir uçak göstereyim size. Küçük uçaklardan. Taramalı M'ye basınca Guns da var. Tabii kalkış yapmak zor oluyor yani. Ben yapamadım kalkış. Battık, dur battık. Evet, kalkıyoruz galiba. İnşallah. Ve evet arkadaşlar. Böyle tabii şimdi burada arkadaşlar uçakların büyüğü var. Mesela bombalı uçak var burada. Onun içine şimdi M'ye basınca burada bomb kısmı açık oluyor. Oraya bomba koyuyoruz şuradan. Bunlardan birini falan. Öyle arkadaşlar. Tabii oyunda paraşütler falan da var. Tabii oyunun bak şöyle şeyleri de var. Ne diyeyim bunlara? Zırhlar falan. Silahlar, mermiler. Mesela bu yazalım. Hayatta ay, yaratıcı olsa da gene bunun için mermi istiyor arkadaşlar. Dolduruyor şu anda. Böyle yani. Tabii şey tareti göstermeyi unuttum. Şuraları da yeni yapmaya başladım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi sıradaki modumuz Mr. Crayfish'in gelecek modu arkadaşlar. Burayı bu arada boş verin. Burada kutularımız var. Çitlerimiz var yeni. Şey kapısı, dışarı kapısı falan. Piknik şeyi, mangal, ışıklar. Bu arada buna oturabiliyoruz. Bu çok güzel bir şey gerçekten. Sonra burada şeyimiz var havuza atlamak için. Şey kutusu işte posta. Zilimiz de var. Evet, burada şey zıplama, trambolin. Ondan sonra şey burada. Bank. Şunu niye koydum ben de bilmiyorum. Ondan sonra burada şu halı gibi şeylerden var. Üstüne bir şey yazabiliyoruz. Burası mutfak. Mutfak eşyaları yani klasik. Çalıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki bir bardak falan. Yemek masası. Bunları koyabiliyoruz bu arada.
Bakamadım kendime. Neyse boş verin. Falan işte burada şey var. Çamaşır makinesi. Buraya oturup televizyon izleyebiliriz arkadaşlar. URL'yi yazıp. Saat de bayağı geç olmuş. Televizyon izlemek yerine tabii ki de kavanoz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Öneririz. Burada masa var. Masaya eşya koyabiliyorduk da. Mesela arkadaşlar, elma şuradan bir bundan alayım, tamam mı? Koyabiliyorum. Sonra sağ tıkla alabiliyorum. Kapatak. Işıklar falan. Sonra oyunda yazıcımız var. Şöyle çekmeceler var. Televizyonumuz var, eski bir tip. Ve çok eski bilgisayarlardan. Tabi bunlar oyun içinde satış için böyle zümrütler var ya mesela. Dur bir deneyek mesela. Zümrüt 64 tane al. Aa geldi, evet. Koyabiliyoruz tabii ki. Ve banyo, evet, tuvalet. Bunları kapatabiliyoruz bu arada. Açıp kapatabiliyoruz. Bunları da. Ve evet arkadaşlar, en troll kısmı da burası. G'ye basınca oluyor bu. Tuvalete oturunca. Duş şeyi, buraya geliyoruz. Su akmasın tabii ki. Yani kısaca böyle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yani izlediğiniz için teşekkürler.